Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber hem Gate.io borsamızdaki yapılabilecek işlemlerden kısaca bakacağız. Hem de UDAO diye bir token var dostlarım. Gate.io ve MXC'de de listelendi ve bunların kendi platformu var. Yapay zeka destekli öğrenme programı olarak geçiyor dostlarım. Bunu da kısaca hep beraber göreceğiz. Bize avantajları nelerdir? Nasıl işlemler yapabiliriz? Hep beraber incelemeye çalışacağız. Gate.io bildiğiniz gibi dostlarım, mail adresiniz üzerinden bir üyelik açabiliyorsunuz. Üyeliğimize bir onay kodu geliyor. Onay kodumuzu yazdıktan sonra üyeliğimiz gerçekleşiyor dostlarım. Şimdi Gate.io'da zaten avantajlar çok dostlarım. Gate.io borsasını daha önceden inceleme yapmıştık zaten. Burada mesela her türlü startup, yeni airdrop'lara katılabiliyorsunuz dostlarım. Onun dışında burada startup yine airdrop'lar var. Kazanç kısmını stake edebiliyorsunuz. Yeni airdrop'lara katılmak için sadece burada platformda kimliğinizi doğrulayıp dostlarım 10 USD bir spot bakiye bulundurmanız yeterli oluyor. Burada mesela copy trade de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Ben Gate.io borsamızı daha önce incelemiştik. Airdrop konusunda, mining konuda, kripto mining konuda ve copy trading al-sat işlemleri konusunda güzel bir borsa diyebilirim dostlarım. Şimdi bu kripto borsamızda UDAO. Evet dostlarım, UDAO diye bir token yayınlandı daha önce. Bunların kendi platformları da var. MXC ve Gate.io'da da listelendi. Şu an 0.12 USD diyebilirim dostlarım. Platformun 2025 yılında çok hızlı bir şekilde token'ı ve platformun büyümesi öngörülüyor dostlar. Bilginiz olsun diyorum. Bugün de hep beraber şimdi platforma giriş yaptık. UDAO platformunu hep beraber inceleyeceğiz dostlarım. Bu arada yatırım ve öneri tavsiyesi değildir. Sürekli farklı platform, kazanç platform araştırmayı, incelemeyi seviyoruz. Bugün de bu platformumuzu hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi diyor ki Web3 eğitim ve işe alma platformu her türden kullanıcı için. Yani aslında burada platform içinde ücretsiz ve ücretli olmak üzere kendi eğitim sistemleri var. Bunlara katılıp bir iş dalında veya bir kripto olur, metaverse olur, NFT olur, ne bileyim çeşitli iş dallarında, dijital iş dalları da var bu arada. Buralarda kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi kendi tokenları var dostlarım. Ücretsiz eğitimlere de katılabilirsiniz veya kendi tokenları üzerinden premium paketlerini tercih edebiliyorsunuz. UDAO iş ile ilgili bilgileri öğrenmek için bir Web3 platformudur diyor. Becerinizi geliştirin, bir sonraki kariyer adımınızı bulun diyor. Yapay zeka destekliymiş dostlarım bu arada. Katılmak için buradan herhangi bir mail adresinizi girebilir. Satın almak için burada gördüğünüz gibi Gate.io, MXC ve UDAO ile direkt iletişime geçebiliyorsunuz kendi tokenlarında dostlarım, bilginiz olsun diyorum. Ortakları ve müşterileri, küresel ortaklarından bahsetmişler.
Udao Token yardımcı programlarından bahsetmişler dostlarım. Kurslarından bahsetmişler. Birazdan onu değineceğim. Token öğrenme noktalarından bahsedilmiş. Dediğim gibi ücretsiz kursları var. CEO'ları var burada dostlar. Burada kendi ekosisteminin genel dağılışından mesela ekosistem %33, temel %19.6, pazarlama 7.1 ayırmışlar. Buradan kendi vizyonlarını dediğim gibi çizelge olarak sene sene kaç çeyrekte ne yapacaklarını söylemişler. Dostlarım şimdi gelelim Udao platformuna giriş yaptım ben. Burada şu an bir aldığım kurs yok. Pazara git dediğimiz zaman dediğim gibi platform içinde aslında ücretsiz kurslar var. Mesela Metaverse'i öğrenmek için dostlarım burada bir kursa katılabiliyorsunuz dostlarım gördüğünüz gibi. Dijital kripto varlıklarını blockchain alanında teknolojilerden kendiniz geliştirebiliyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz şu an belliler. Belli bir süre ücretsiz olarak gidecek. Sonradan bazı premium paketleri de gözümüze çarpacak dostlarım. Burada aklınıza gelebilecek dijital olarak, finans olarak, kripto dünyası olarak eğitim programları var gördüğünüz gibi. Bunlara katılabiliyorsunuz dostlarım. Mesela buradan herhangi birini tercih edebiliriz dostlarım. Hangisini tercih edelim bakalım geniş anlamda. Hatta şuradan gelelim dostlarım. Metaverse'ten girelim. 12 videoluk bir eğitim programı varmış mesela. 87.3 dakika sürüyormuş dostlarım. Burada zaten kısaca kurs hakkında ve mesela Metaverse hakkında bilgilerimizi ediniyoruz dostlarım. Ondan sonra buradan 12 videoluk bir sisteme dahil olabiliyoruz dostlar. Bilginiz olsun diyorum. Onun dışında UDAO'nun platformun buradan faydalarından çeşitli haberler var dostlarım. Twitter'ları var. Burada yaptığı başarıları tweetlerini de takip edebilirsiniz. Platformu tanımak ve anlamak adı altına dostlarım. Blockchain teknolojisinde öğrenme vizyonlu bir platform dostlarım. Bu şekilde kendi tokenları da var dediğim gibi. Burada mesela kendilerini tanıtıyorlar dostlarım. Hemen şuradan gelelim. 0.12 USD bir kendi tokenları var. Bu UDAO'nun dostlarım 2025 yılında büyük bir yükseliş olacağını öngörülüyor. Genel bir bakış açısı olarak dostlar. Dediğim gibi Gate.io'dan bunu alabilirsiniz. Kendi programlarına katılabilirsiniz. Kişiselleştirilmiş kurslar veriyorlar dostlarım kişiye özel. Becerilerini geliştirerek iş dallarını, dijital olarak iş dallarını yükseltme peşindeler. Vizyonları bence çok başarılı bir vizyon diyebilirim dostlarım. Dediğim gibi buradan dostlarım hemen şuradan ana sayfamıza gelelim. Üye olmak deyip platforma üye olabilirsiniz. Gate.io'dan satın almalarınızı yapabilirsiniz. Artık hangisini tercih ederseniz dostlarım tamamen sizin bütçeniz, sizin kararınız, sizin zamanınız diyebilirim dostlar. Bu arada yatırım ve öneri tavsiyesi değildir. Sürekli farklı platform, kazanç platformu araştırmayı, incelemeyi seviyoruz. Bugün de bu platformu hep beraber inceleyeceğiz. Platform inceledik. Platformla ilgili sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. İncelemişsiniz platform varsa yorumlara bekliyorum. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum. İyi günler dostlarım.